Öyle bir durum var ki şimdi. İşsizlikle ilgili yeni yeni şeyler, rakamlar filan açıklanıyor. Fakat bu yeni kararlar, yeni ekonomi politikasıyla işler açılacak, işsizlik azalacak deniyordu ya, ihtiyaç olduğu kadar azalmıyor. Siz de hissediyorsunuz. İşin ilginç tarafı işverenin de patronun da çalışanın da döviz mağduru olması.
Bundan yaklaşık 2 ay önce dolu dolu çalışıyordu. Aşırı derecede zam olunca biz mecburen durdurma kararı aldık.
Şimdi bu katta ışıklar kapalı.
Kapalı, şöyle de size gösterebilirim.
Üretimi azaltmak makinenin düğmesine basıp makineyi kapatmakla sınırlı değil. Aynı zamanda o makinenin başındaki insanın da o işten çıkartılmasına neden olacak bir şey.
Tam da öyle. Üretimde ışıklar tek tek kapanıyor. Çalışanlarsa evlerinde beklemede. Aralıksız çalışan bu fabrikada üretim neredeyse durma noktasına geldi. Çünkü tüm gider kalemleri arttı.
Çalışırsak eğer ortalama buranın aylık cirosu 1 milyon falan. Maliyetimiz de 1.200-1.300 çıkacak. Çalışırsak eğer. Çalışmazsak patron yani sadece işçiye borçlanacak.
İşçiler nerede?
İşçiler şu anda evde oturuyor.
Maaşlar?
Maaşlarda maalesef
Ne kadar zamandır maaş alamıyor işçiler?
2-2,5 ay oldu.
Patrona ben niye kızayım ki? Herkes mağdur durumda. Kira geçen ay ödenmedi. Bu ay nasıl ödeyeceğiz onu bilmiyoruz.
Burası Esenyurt'ta tekstil üretimi yapan bir fabrika ve döviz artışıyla beraber son 2 ayda üretim kapasitesini %95 azaltmak zorunda kaldı. Üretim azaldı, çalışanların da iş yükü azalmış oldu. Onlar şu anda işsizler ordusuna henüz resmi olarak kaydedilmedi. Ama durum böyle devam eder, döviz artarsa fabrikanın kapısına kilit vurmak zorunda kalacaklar. Böyle olunca da işsizler ordusuna yenileri eklenecek. Sebepse buraya giren ürünlerdeki maliyetlerin dövizle beraber artmış olması.
Bunu biz yaklaşık 2-2,5 ay önce torbasını 16 liradan alıyorduk. Şu anda torbası 68 artı KDV. Asit alıyorduk 0,60 dolara, şu anda 2,60 dolar olmuş. Permanganat alıyorduk 2 dolara, şu anda 12 dolara olmuş. Elektriğe 2 ayda %50 zam geldi. Biz de mecburen şu anda çalışmayalım dedik, daha iyidir yani.
Bu kattaki makinaların vızır vızır tabiri caizse çalışıyor olması lazımdı ve burada işçilerin olması lazımdı ama fabrika döviz kurundan etkilenince işçilerin sayısını %90 oranında azaltmak durumunda kaldı. Onlar şu anda patronlarından gelecek bir haberi bekliyor. O haber de tamamen döviz kuruna endeksli gelecek. Gözler de dövizde.
Üreticiler beklemede. Ham maddenin fiyatı inerse üretim tekrar başlayacak. Üretimle birlikte istihdamda. TÜİK'e göre yılın 3. çeyreğinde 3 milyon 840 bin kişi iş aradı ama bulamadı. İş aramaktan ümidini kesenlerin sayısı ise 1,5 milyon kişi. Kur yükselmeye devam ederse işsiz sayısı da umutsuz sayısı da son çeyrekte daha da artabilir. Buradaki çalışan 100 işçi işsiz kalabilir mi?
Kalacak. Yani bu şekilde giderse kalacak. Dolar mağduru işsizler ordusu ortaya çıkacak.